Herkese selamlar arkadaşlar. Trabzon'dan başlayan gezimiz Doğu turu olarak devam edecek inşallah. Bugün size Türkiye'nin ve Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise üçüncü uzun tüneli Zigana Tüneli'ni izleteceğiz arkadaşlar. Toplamda on dört buçuk kilometre sürecek yolculuğumuz. Tünel içerisinde on dört buçuk kilometre seyir halinde ilerleyeceğiz. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise üçüncü uzun tüneli arkadaşlar. Güneyde Gümüşhane'nin Torul ilçesi, kuzeyde ise Trabzon'un Maçka ilçesini birbirine bağlıyor bu tünel. Ee, geçenlerde geçtiğimde tam bir çekim yapamamıştım. Tünel içerisinde gerçekten e, çalışmalar da devam ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda birazdan rengarenk ışıkları göreceksiniz, görüntüleri göreceksiniz. Evet, demin bahsettiğim ışıklar tünele ayrı bir güzellik katıyor arkadaşlar.
Aynı şekilde demin bahsettiğimiz ışıklar burada da var. Bu arada bu yolu daha önce kullanan arkadaşlar, Zigana Dağı'na tırmanan arkadaşlar, ortalama bir yarım saat e, mesafe, yarım saat kâra geçtik bu tünelle. Ortalama aynı yolu yarım saat daha erken gidebiliyoruz. Hem yakıt tasarrufu hem de zamandan. Video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Yalnız yani <laughs> benim bir suçum yok. Çünkü on dört buçuk kilometre olan bir tünel. Şu anda Gümüşhane il sınırına girmiş bulunmaktayız. Evet. An itibariyle Gümüşhane'deyiz arkadaşlar. İl sınırındayız. Ya birazdan Torul ilçesinden çıkacağız. Bu tünel sayesinde hem yarım saat zamandan tasarruf hem de aynı anda yakıttan tasarruf ediyoruz arkadaşlar. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Vallahi bitmeyen tünel yapmışlar. beş kilometre sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Ortalama bir dokuz, dokuz buçuk kilometre geldik. altı dakikada dokuz buçuk kilometre geldik.
Tabii tünel içerisinde durup fotoğraf çeken vatandaşlarımız da var. Arkadaşlar yasaklara uyalım lütfen. Tünel içinde durmayalım ve bekleme yapmayalım. Şu anda bizimle beraber bu yolculuğu yapan arkadaşlar lütfen yorum yapalım. Tünel hakkında yorum yapalım. on dört buçuk kilometre uzunluğunda bir tüneli bitirmek üzere şu anda arkadaşlar. Evet, çıkışa doğru geliyoruz. Şu anda Gümüşhane'nin Torul ilçesindeyiz arkadaşlar ve Zigana Tüneli'nin çıkışındayız.